Zara veya Starbucks'a girdiğinizde peşinizde koşan ve size bir şey satmaya çalışan birini gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü o markalar satış yapmaz, satın aldırır. Onlar dükkana girmeden önce sizin zihninizde o kadar güçlü bir arzu ve güven yaratırlar ki siz içeriye zaten satın alma kararıyla girersiniz. Peki bir işletme olarak siz bu devlerin milyon dolarlık stratejisini nasıl uygularsınız? İşte bizim kurduğumuz o mükemmel ötesi funnel ve MoAI tam olarak bu işe yarıyor. Müşterinizi daha sizinle konuşmadan önce videolarla, e-postalarla ve doğru mesajlarla eğitiyor. Onu sizinle toplantıya oturduğunda zaten satın almaya hazır hale getiriyoruz. Satış bir uğraşı değildir, bir sonuçtur. Doğru bir yolculuğun kaçınılmaz sonucudur. Satış yapmayı bırakıp satın aldırmaya başlamak ister misiniz? Hemen bize mesaj gönderin ya da form doldurun.